Da vakit vardı öğretmenle beraber. Dedim ki beni biraz dinler misiniz? Ben hani neredeyim sizden duymak istiyorum falan. Önce çocukların kitabından Beyer falan açtı. Onları çaldım. Hmm falan yaptı hatta.
Önceden çalışmış mıydın bunlara?
Hayır yani kitaptan rastgele bir şey açtı.
Daha önce görmediğin bir notayı çaldın.
Evet, daha önce görmediğim bir Beyer açtı bana.
Müthiş. Ve daha 3 aydır çalıyorsun. Müthiş bir şey bu.
Evet, ona o da çok şaşırdı. Sonra gamları biliyor musun dedi. Majör gamları, minörleri de biliyorum dedim. <laughs> Bir tane çalar mısın dedi. İşte hangisini çalayım? Si bemol minörü çal falan. Onu çaldım. Hocanın gözleri iyice açılıyor falan. Yani dedim ki bana istediğinizi sorun şu an dedim. Ben de hani böyle bir gaza gel.
Ama bunlar ne ki diyorsun? <laughs>
Öyle olunca o da çok şaşırdı. Yani daha 3 ay oldu, inanılmaz dedi. Yani kiminle çalışıyorsanız helal olsun dedi. Ve çok güzel bir dönüştü. Hani o gün gerçekten hani evet dedim doğru yerdeyim.
Merhaba arkadaşlar. Belki biliyorsunuz yaklaşık bir senedir EgeVeKlavye Müzik Akademisi'nde yüzlerce öğrencinin müzik hayallerine ulaşmasına yardımcı oluyoruz. Müzik teorisi dersleri, canlı derslerimiz, topluluk alanımız, paylaşımlarımız, repertuar, nasıl çalınır derslerimiz, teknik egzersizler gibi bir sürü eğitim kaynağı ile birlikte birçok öğrencinin gelişimine şahitlik etmekten mutluluk duyuyoruz. Ve bugün size başarılı öğrencilerimizden biri olan Kübra ile yaptığımız çok eğlenceli bir sohbeti göstermek istiyorum. Sohbetin kesintisiz tam halini birazdan vereceğim. Kübra piyanoya sıfırdan başladığında direkt akademiye bizimle dahil oldu ve sadece birkaç ay içinde müthiş yerlere geldi. Hatta bazı öğretmenleri de çok şaşırttı. Bizden öğrendiği bilgileri çok güzel bir şekilde, sistematik ve disiplinli bir şekilde uygulayarak tabii ki. Başarısını dinleyeceğiz birazdan. Çok eğlenceli bir hikayesi var. Ama ondan önce size müthiş bir duyuru yapmak istiyorum. Şu an EgeVeKlavye Müzik Akademisi'nin 14 günlük ücretsiz denemesini başlatma imkanınız var. Hemen videonun altındaki linke giderek bütün kaynaklarımızdan ücretsiz olarak faydalanmaya başlayabilirsiniz. Bunu tabii ki muhtemelen sonsuza kadar açık tutamayacağız bu şekilde. Ama şu an bunu görüyorsanız ve aşağıdaki link çalışıyorsa hemen gidin kaydınızı yapın ve akademimizdeki bütün içeriklerden 14 gün ücretsiz olarak faydalanın. Bakarsınız size uygun devam edersiniz. Size uygun değilse hiç sorun yok. İptal edebilirsiniz. Bu imkanı sizlere sunmak istedim. Ama şimdi gelin Kübra ile sohbetimize geçelim. Evet, nasılsın?
<laughs> İyiyim, güzel gidiyor.
20 dakikaya dersimiz başlıyor ama ondan önce ufak böyle bir sohbet edelim dedim. İşte bu aralar öğrencilerimizle görüşüyorum. Birkaç merak ettiğim şeyleri soruyorum onlara. Hem müzik nasıl gidiyor, hedeflerimize doğru ilerliyor muyuz falan diye. Bir de işte belki bizim ortamı merak edenler vardır. Biraz daha öğrencilerin ağzından duysunlar istiyorum. O yüzden sana da birkaç soru sormak isterim uygunsa.
Tabii ki. Ne demek?
Şimdi öncelikle kısaca kendini ve müzikle olan ilişkini 30 saniyede anlatabilir misin böyle? Nasıl başladın ve ne yaptın?
Yani şöyle, ben 35 yaşındayım, iki çocuk annesiyim. Aslında çocukların küçük bir oyuncak piyanosu vardı evde ve çok fazla vakit geçiriyorlardı. Ben de onlara hep böyle bir spor ya da müzikle alakalı olmalarını istiyordum hep zaten. Sonra bir gün onlar piyanoyla oynarken dedim ki ya aslında galiba ilgileri var, neden piyano almıyoruz ki? Hani belki öyle bir başlangıç yaparız. Sonra işte araştırmaya başladık. Fiyatlar, işte modeller vesaire ki hiçbir fikrim bile yoktu yani. İşte tanıdığımız müzik öğretmenlerine soruyorum, işte müzikle alakalı arkadaşlarıma soruyorum ne olabilir falan. Sonra karar verdik bir şekilde İstanbul'dan piyano getirtildi. Hatta çocukların hiç haberi yoktu. Onlara bir sürpriz oldu.
Oldu, çok iyi.
Sonrasında onlara ders için öğretmen aramaya başladım. Tabii piyanonun geldiği ilk gün ben böyle oturuyorum. Hep hayalimdi böyle gördüğüm zaman işte çalanları falan hep böyle imrenirdim.
Bu arada ne zaman oluyor bu?
Geldi.
5 ay kadar önce mi? 5-6 ay önce miydi? Evet.
İşte 3,5 ay falan olmuş galiba.
Evet, çok iyi. Yani 3,5 ayda yaptık düşününce neyse geleceğiz oraya. Evet.
<chuckles> Ondan sonra işte çocuklara bir öğretmen ayarladım. Onlar haftanın bir günü başladılar. Sonrasında tabii ben böyle YouTube videoları açıyorum. İşte beğendiğim müziklerin işte o şeyler akıyor ya YouTube'da işte böyle sen takip ediyorsun. İşte nereye basıyor ben de bakıyorum falan.
Aynen.
Sonra sizin videonuza denk geldim. Bu topluluğun olduğu bir videoya ilk denk geldim zaten. Oradan böyle girebilir miyim falan mail adresleri vesaire derken işte hemen eşime söyledim kayıt yaptıralım işte ben hani bir sonuçta bir yol gösterenin olması gerekiyordu. Sizin akademiye giriş yaptım. Hatta böyle sızdım diyebiliriz.
Evet, kayıtlarımız açık da değildi o sırada ama bir şekilde bir yerlerde unutmuşuz.
<chuckles> Evet. Sonra oradaki derslerden başlamaya başladım. İşte ilk birinci temel işte şeylerden, işte oturuş pozisyonları. Bu sırada sizin YouTube videolarını da tabii takip ediyordum sürekli.
Hı. Ve bu sırada hiç tecrüben yok. Yani sıfırdan başladın falan.
Hiç yani do notasının yerini bile bilmiyordum, o kadar söyleyebilirim.
Hı.
Ondan sonra derslerle başladık. İşte ben arkadaşlarımın videolarını izliyorum. Bir yandan YouTube videoları, bir yandan sizin nasıl çalınır videoları, işte canlı dersler vesaire derken şimdi 3,5 ayda buralardayım.
Peki sana normalde sorduğum bir soru var. Hani akademimize katılmadan önce müzik gelişiminde karşılaştığın zorluklar nelerdi gibi diye. Sen henüz öyle bir zorlukla karşılaşmaya fırsat bile bulamadın. Direkt bizimle başlamış gibi bir şey oldun çünkü.
Yani evet, yani şöyle ortaokul yıllarımda bir keman geçmişim olmuştu ama çok kısa bir süre.
Hı.
Çünkü işte o zamanlar böyle sınavlar, bir de ben sporla ilgileniyordum. İşte onların şeyleri falan derken çok fazla ilerletemedim açıkçası. Hala kemanım bir köşede duruyor ama hani o zamanki böyle yay çekme vesaire falan da çok başlangıç seviyeydi yani. Onun dışında müzikle alakalı dinleme dışında hiçbir ilişkim olmadı yani.
Hı. Başlarken bir hedefin var mıydı peki böyle bize dahil olur, bizim akademiye dahil olurken?
Şöyle bir hedefim var diyor muydun yoksa bakalım başlayalım mı diyordun?
Yani benim hedefim aslında şu: insanlara çalıp işte kendimi dinletmek değil, kendim kendimi dinleyebilmek istiyordum.
Hmm.
Çünkü hep şeydi, yani hayatımda çok fazla şey yaptım, işte spor yaptım, istediğim her şeyi, ya bu biraz şeylik gibi olmasın ama istediğim her şeyi yapabiliyordum. Yani kısa sürede başarabiliyordum ama bende şöyle bir ayran gönüllülük var maalesef. Başarabildiğim anda "Ha, tamam ben bunu da yapıyorum" deyip bir köşeye atıyordum. Ama piyano benim için bunlardan çok daha farklıydı çünkü yapamam gözüyle bakıyordum.
O da ne yap?
Çok böyle piyano çalanlara çok imrenerek bakıyordum. İşte sağ sol beyni ayrı, ayrı kullanıyorlar. İşte genelde otellerde görüyordum zaten böyle ortaya piyano koyarlar çalarlar ya. Ben böyle otelde bir saatimi öyle ayırıyordum. İzliyordum işte pedal basıyor falan ya böyle hayranlıkla izliyordum. Benim için piyanonun diğerlerinden farkı yapamayacağımı biliyordum. Yani öyle düşünüyordum. Yani aslında piyanonun başına oturma sebebim bunu da yapabilir miyim miydi? Ve kendime çalmaktı. Yani kendim böyle vakit geçirmek işte ne bileyim piyano pencerenin karşısında böyle yağmur yağıyor ben oturmuşum. Kendim kendimi dinleyebilmekti açıkçası. Hala da oradayım. Yani kimseye işte piyanistim ben işte şunları çalıyorum vesaire değil. Kendim oturduğumda keyifli vakit geçirebilmek amacım.
Müziğin en büyük güzelliklerinden biri bu bence ya. İster böyle ben evet bir konser piyanisti olmak istiyorum da yüzlerce binlerce insana çalmak istiyorum da ister de hayır ben kendi başıma çalarak çok mutlu olmak istiyorum. İkisine de hizmet edebiliyor bu.
Ama şöyle bir şey oldu tabii. Şimdi tabii sizi izliyoruz, işte <chuckles> önümüzde bir idol var falan. Şimdi de diyorum ki neden olmasın? Yani önce şeydi buna başlarken ya 35 yaşındayım diyordum. Sonra sizin bir videonuzda hatta yaşın hiçbir önemi yok. İşte o oranın altını çize çize anlatmışsınız. O beni zaten çok motive etmişti. Yani sizin bu düşünceleriniz aslında bizi daha farklı şeylere sevk ediyor. Yani ben şu an kendi kendime çalabilmek istiyorum. Ama sonra dedim ki neden olmasın? İleride belki bir arkadaşlarımla toplanıp işte piyano başına geçip ya da bir canlı müzik dinlemeye gittiğimizde ben de bir parça çalabilir miyim deyip böyle oturup çalabilirim mi artık hissediyorum. <chuckles> İstiyorum daha doğrusu.
Evet, ne güzel bir şey. Çünkü hedefler böyle değil mi zaten? Hedefler böyle esnek bir şeydir. Yani benim de hedeflerim çok farklıydı ama ne zaman ki işte hayat görüşüm biraz genişliyor. Aa bu da mümkünmüş falan. Mümkünmüş ya, kolaylaşmaya başlıyor her aşama. O zaman hedefler de böyle bir şeyler değişmeye başlıyor yani.
Evet.
Neden olmasınlar böyle diziliyor. Sonra bir bakmışsın 2 yıl öncesine ben nerelere gelmişim ya oluyor değil mi?
Evet, yani öncelikli amacım aslında şeye de yazmıştım zaten. Bir sene sonunda atıyorum işte Eylül önümüzdeki sene Eylül sonunda demeliyim ki ben bir sene içinde çok şey başarmışım. Yani kendime kendime ispatlamak istiyorum önce.
Kaldı ki zaten 3,5 ayda gayet güzel şeyler başardım bile. Peki akademi içinde öğrenci olma deneyimin nasıldı? Yani en çok neden faydalandığını düşünüyorsun? Çünkü işte müzik teorisi dersi.
Şöyle, ilk girdiğimde aslında çok korkutucuydu çünkü işte, arkadaşları görüyorum, hepsinin bir müzik geçmişi var. Yani genelde müzik geçmişi olan insanlar ya da başka bir enstrümandan işte piyano çalmak isteyenler, işte ne bileyim o terimler havalarda uçuşuyor. Ben böyle ilk başta neredeyim, ben neden buradayım <chuckles> hissettim. Hatta bir arkadaşımıza da özelden yazmıştım. Ya acaba ben doğru yerde miyim? Hani herkes çünkü bir şeye hazırlanıyor, işte bir amacı var falan. Ama sonra arkadaşların yaklaşımı da çok güzeldi. Sizin de öyle. Yani sıcak bir ortam. Çok güzel oldu. İyi ki gelmişim. Gerçekten yani hayatımda yaptığım en büyük adımlardan birisi benim için piyano zaten hep hedefim, yani hedefim derken hayalimdi. Sizinle karşılaşmak da çok çok iyi oldu. Bu pozitif anlamda çok güzel oldu.
Zamanlama çok iyi olmuş gerçekten ya. Hani nasıl çıktım karşına bilmiyorum ama gerçekten güzel zamanlama olmuş yani.
Evet. <chuckles>
Bir de şey hikayesini de daha önce duyduğum hikaye yani. Aslında çocuğu almıştık ama biz de başlayıverdik olayı.
Evet.
<laughs> Oyuncaktan başlamış olması sizin daha da ilginç.
Evet, yani oyuncakla çok vakit geçiriyorlardı. Hatta bazen böyle küçük işte intro bir şeyler açıyordum. Oradan hatta piyano tuşlarına böyle 1 2 3 yazıyorduk. Görmüşsünüzdür YouTube'da shortslar var sürekli böyle işte 1 1 3 5 basın falan diye.
Evet. Aynen.
Öyle öyle işte çocuklarla bir şeyler çalabildikçe bir gözlerindeki parlamayı görünce falan böyle buralara kadar geldik. Onlar da devam ediyorlar şimdi.
Evet. Ya. Bir de gelişim sürecimizde bazı şeyleri kutlamamız lazım böyle. Bazı anlar oluyor. Çünkü gelişim çok tek düze ve yavaş bir şey. Hani o yüzden çok geriye bakmadıkça göremiyoruz günbe gün gelişimimizi ama bazı anlar oluyor bize. Aa evet, burada böyle bir şey olmuş. Sen de öyle bir an yakın zamanda yaşadın. Böyle anlatmak ister misin?
Müzik öğretmeninden bahsediyorsunuz değil mi?
Evet.
Çocuklar o gün ders yapmışlardı. Ondan sonra bir böyle biraz benim diğer çocuğun erken bitti dersi, biraz rahatsızdı. Biraz da vakit vardı öğretmenle beraber. Dedim ki beni biraz dinler misiniz? Ben hani neredeyim sizden duymak istiyorum falan. Oturdum işte. Önce çocukların kitabından bu kolay piyano kitabı var. Oradan birkaç beyer falan açtı. Onları çaldım. Hım falan yaptı hatta.
Önceden çalışmış mıydın bunlara?
Hayır, yani kitaptan rastgele bir şey açtı. En başını açtı, dedim ki ben buraları geçtim.
Bu sight reading yaptın yani. Daha önce görmediğin bir notayı çaldın.
Evet, daha önce görmediğim bir beyer açtı bana.
Müthiş. Ve daha 3 aydır çalıyorsun. Müthiş bir şey bu.
Evet. Ya zaten aslında şöyle, ben fa anahtarını ilk defa gördüm ve fa anahtarındaki notaları hâlâ bile tabii ki bazen bakıp şey yapıyorum ama ona o da çok şaşırdı. A, yani sağ sol el ve
Bir anahtar okuyorsun aynı anda.
Evet, sonra gamları biliyor musun dedi. Majör gamları, minörleri de biliyorum dedim. <chuckles> Bir tane çalar mısın dedi. İşte hangisini çalayım? Si bemol minörü çal falan. Onu çaldım. Hocanın gözleri iyice açılıyor falan. Hani dedim ki bana istediğinizi sorun şu an dedim. Ben hani gaza gel.
Ama bunlar ne ki diyorsun?
<chuckles> Ondan sonra birkaç çevrim, işte, çevrimleri biliyorum, işte, onları gösterebilirim falan diye. Çok iyi dedi yani, hani, ben çünkü hocayla ilk başladıklarında ben onları böyle kenardan izliyordum sürekli ilk derslerde. Ya, ben de bakabilir miyim, işte, do'nun yeri neresi falan. Sonra çocukların dersi bitince bana gösteriyorlardı. Anne bak burası do, işte, şurası re falan. Öyle olunca o da çok şaşırdı. Yani daha 3 ay oldu, inanılmaz dedi. Yani kiminle çalışıyorsanız helal olsun dedi. Ve çok güzel bir dönüştü. Hani o gün gerçekten hani, evet dedim, doğru yerdeyim. <chuckles>
Süper ya, çok güzel. Bir de şeyi mi görmüştü? Şu an çalıştığımız repertuar parçası olan Moon River parçasının notasını mı görmüştü?
Evet, burada benim işte kitaplar, defterler çocuklarınkiyle beraber duruyordu. Moon River parçası burada hatta böyle.
O da zaten bir caz parçasının aranjmanı yazılı.
Evet, çok çok hoşuma gidiyordu.
Ha?
Buna biraz çalışmaya başladım bugün. Onu görünce dedi ki nasıl yani Moon River mı çalıyorsun? Hani böyle biraz küçümseyici bir tavırla sormuş olabilir, ben öyle hissettim. Dedim ki çalayım mı? <chuckles> İlk sayfasını çalınca mükemmel dedi. Yani çok güzel, hani şeyleri falan da böyle hani bilerek çaldığın çok belli dedi. Yani çok güzeldi o dönüşü almak. Yani bilen birisinden almak çok iyiydi.
Evet ve ben gerçekten dürüst olarak söyleyeyim, yani yüzlerce öğrenciyle çalıştım belki ama senin azmin gerçekten bambaşka. Senin azmin bunu başaran. Yani 3 ayda gerçekten bunları yapmak kolay değil. 3 ayda insanlar daha müziğin M'sini öğrenemiyor. Yani notaların yerini falan öğrenemiyor. Çünkü kafaları karışık. Yani neye çalışacağını tam olarak bilmiyorlar. Tabii ki bizim yol göstermemizin etkisi var ama bizim yol göstermemiz önderliğinde senin gerçekten oturup çalışmış olman bu başarını getiren bir şey oldu. O yüzden tekrar tekrar tebrik etmek istiyorum yani. 3,5 ayda sıfırdan
Teşekkür ederim sayenizde. Yani ben de evet, vakit ayırmaya çalışıyorum her gün özellikle. Böyle oturup bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ya bu iş süreklilikten de biraz kaynaklanıyor. Süreklilik, işte bırakmamak.
Hı hı.
Hatta eşim 3,5 ay olmuş, şey soruyor bana. Diğer aya yazılacak mısın tekrar yoksa? Ya tabii ki devam edeceğim diyorum. Hani çünkü o benim huyumu bildiği için ne zaman vazgeçecek? Ama artık o da dedi ki zaten faydasının olduğunu ben de duyuyorum.
Ya buradasın.
Hatta bazen böyle burada bir şeyler çalışıyorum. Onlar arkadan alkışlıyorlar beni <chuckles> diğer odada.
Aa,
Ya o da farkında yani hani severek yaptığımın.
çok iyi. Hem topluluk desteğin var hem içeride aile desteğin var o zaman. Şanslısın.
Evet, yani şey, akademideki arkadaşların desteği de gerçekten çok güzel. Bazen bir şeyler paylaşıyorlar. Aa diyorum, ben de bunu ne zaman yapacağım acaba? Ya da işte daha yeni başlayan arkadaşlar oluyor. Ben de o yollardan geçtim diyorum. Bugün Osman'ın paylaştığı gibi mesela. Herkes çok samimi gerçekten. O çok önemli.
Hı hı.
Canlı dersler çok güzel, çok keyifli geçiyor. Çok güzel dönüşler alıyoruz. Hatta ben çok fazla yararlanamadığımı bile düşünüyorum. Çünkü izlemediğim çok fazla ders var. Onlara devam etmem lazım.
Hani soru sormayan öğrenci bir şey yapmıyormuş gibi geliyordur belki size ama aslında çok şey yapıyoruz. Daha yapacağımız çok şey olduğu için bazen böyle hani az soru soruyor olabilirim.
Tabii ki.
Ama çok güzel gidiyor.
Yok bir şey zaten sonuçlar gösteriyor. Sorular değil sonuçlar gösterir yani çalışmış olduk.
<chuckles>
Çalışmış olduğun çok rahat gözüküyor zaten paylaşımlarından falan yani. Şimdi,
Yani bazen arkadaşlar böyle paylaşım yapıyorlar canlı derslerde, işte Yankı Hoca siz işte şunu şöyle yapsan daha güzel olur falan. Diyorum ki ben de hemen paylaşmalıyım. Bana da bir dönüş. <chuckles> Yani çok güzel ya.
değil mi?
Ortam çok güzel gerçekten.
Oluşturmak istediğimiz ortam böyle bir şey ya. Çok öğrenmenin en önemli kısımlarından biri çünkü yani sınıf arkadaşlarının olması ve böyle samimi, gerçekten yardımsever insanlar olması her zaman en büyük motivasyon yani.
Evet.
Benim her şeyi öğrenirken öyle ve kendi tecrübemde öyle oldu. Faydasını görmek çok güzel. Şey merak ediyorum. Bu akademide aldığın müzik eğitimi müzik ötesinde hayatında başka alanları etkiledi mi?
Yani zaten piyanonun aslında şey olduğunu farkındaydım. Çok yönlü düşünme açısından özellikle çocuklar için de öyle. Kendimde de onu fark ediyorum. Hani aynı anda birkaç işi bazen insanlar böyle tam kafalarını veremez, şey yapar. Bu daha çok benim konsantrasyonumu her anlamda sağladı diyebilirim.
Hmm,
Hani şey de gün içinde vakit şeyim de çok daha iyi olmaya başladı. Yani uyumaya vereceğim vakti bazen diyorum ki kalk Kübra çalış işte bir şeyler, kendimi dinlemek o zaman. Yani zaten nasıl geçtiğini anlamıyorum burada zamanın piyano başında. O anlamda çok güzel oldu. Daha verimli kullanıyorum zamanımı. Böyle.
çok iyi. Zamanı böyle biraz daha hani hedeflerine yönelik küçük adımlarla planlayabilmeyi biraz daha katmış oldu yani diyorsun.
Hı hı. Evet.
Peki son soru. EgeVeKlavye Müzik Akademisi'ne katılmayı şu an düşünen ama hala kararsız olan birine ne söylerdin şu an?
Eğer müzikle ilgileniyorsa zaten olması gereken bir yer bence. Çünkü gerçekten bu işin hani böyle top noktasındasınız bence. Çünkü öğretmeyi çok seviyorsunuz. Zaten bu gözlerinizden belli. Öğretirkenki tavrınızdan belli. Ben en azından hani herkes herkesten öğrenemez her şeyi. Ama sizin çok büyük bir kesimden zaten o şeyi vereceğinizi biliyorum. Yani bence tam bana göresiniz. Çoğu kişiye göresinizdir de öyle düşünüyorum. Yani bence hiç durmasınlar ya. Hatta müzikle ilgilenmiyorlarsa bile canlı derslerdeki sohbetler bile çok güzel oluyor. Bence her türlü buraya gelmeliler.
Değil mi? Evet. Bu arada doğru dedin evet. Yani çalma amaçlı olmasa bile müzik hakkında konuşmayı seven insanlar da çok sonuçta. Evet.
Evet, mesela bazen çok ünlü piyanistlerden ya da bambaşka müzisyenlerden bahsediyoruz.
Bunları ben gelebilirim diyenler.
Genel kültürümüzü arttırıyoruz. Bence bu çok önemli.
Hı.
Bir ortamda sohbet edilebilecek çok kaliteli bir sohbet var yani. Hani illa böyle piyano çalmak değil, gerçekten sohbet anlamında da çok keyifli geçiyor benim için. Ben buraya çayımı alıyorum, böyle sizi dinliyorum.
Güzel oluyor yani.
Özellikle diğer eğitmenlerimizden olan Yankı da böyle sohbetleri çok seviyor.
Evet.
Diğer böyle piyanistlere, diğer müzisyenlere göndermeler yapmayı çok seviyor kendisi de.
Aynen.
Değil mi?
<chuckles> Yani hocayla geçen ders bayağı bir kaynattık hatta.
Ya böyle teorisine dalıyorum.
<chuckles> Ya, yani kaynatmak derken sizin deneyimlerinizi duymak çok hoşumuza gidiyor.
Olsun işte, onlar kaynatmak değil ama.
Hepimiz, hatta o gün herkes çok mutlu oldu.
Evet.
Gizemli soru sormuştu. Ben de çok sevindim. Hani ders yapmamış gibi görünüyor olabiliriz, kızmayın ama çok verimli oldu o ders bizim için. Çünkü sizin hangi yollardan geçip buralara geldiğiniz, çünkü bazen bir şey gösteriyorsunuz ve böyle hayran hayran bakıp ya nasıl yapıyor falan geçiyor aklımızdan. Ama sizin de her normal insan gibi bir süreçten geçip buraya geldiğinizi anlatmak, onları duymak çok daha verimli ve güzel oluyor.
Tabii ki. O durumda biziz sonuçta.
Sohbetler çok güzel
Konservatuvardaki ben hocamın dersine girdiğimde ben de aynı şekilde bakıyorum. Ya nasıl yaptı ya acaba falan diye.
Evet.
Sonuçta aynen aldığımızı aktarmaya çalışıyoruz. O zaman derse de gecikmeyelim. Vaktin için çok teşekkürler Kübra.
Hı hı. Ben teşekkür ederim.
Ayrıldığın için. Diyelim ki biri müzikteki hedefine ulaşmak istiyor. Ona bir slogan bırak be. Böyle bir tavsiye, bir motto gibi böyle. Aforizma.
Hımm.
Bir cümlelik bir slogan.
Vaktini ayır, hiçbir zaman erteleme.
Süper. Vaktini ayır, asla erteleme.
Evet.
O zaman 2 dakika sonra görüşürüz dersle seninle.
Tamamdır, görüşmek üzere.
Teşekkürler tekrar. Bay bay.
Ben teşekkür ederim. Baybay.